Değerli izleyenler, C N B C ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Alara Akgün, KOBİ'ler Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bizlere aslında sektöründe öncü ve sektörün tamamını KOBİ'lerin oluşturduğu ev ve mutfak sektörünü konuşacağız. Bizlere Qlux Ideas Genel Müdürü Burak Önder eşlik ediyor. Burak Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alara Hanım.
KOBİ'ler tarafında önemli yazılarınız var. Sizleri bunları konuşmak üzere ağırlıyoruz burada. Dilerseniz bir genel KOBİ aktivitesini sizinle konuşalım. Ev ve mutfak sektörü özelinde KOBİ'lerin de yoğunlukla aslında faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Biraz sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl bir aktivitesi var?
Tabii ki aslında ev ve mutfak eşyaları sektörüne baktığınız zaman Türkiye ortalamasında olduğu gibi yaklaşık yüzde doksan dokuzu KOBİ ölçeğinde firmalar. Aslında bunlar bir yönüyle baktığınız zaman önemli bir gösterge. Eğer KOBİ'leri iyi geliştirebilirsek, doğru aşıları yaparsak, gelişimine katkı bulundurabilirsek ülke ekonomimiz, ihracatımız ve sanayimiz için çok iyi bir katalizör görevi olabilir. Dünyaya baktığınız zaman gelişmiş bütün ekonomilerde KOBİ'lerin aktivitesinin ne kadar canlı olduğunu görüyorsunuz. Avrupa'da da böyle. Mesela Avrupa'nın en büyük ekonomisine bakalım, Almanya. Her ne kadar iki sene içinde farklı zorlukları yaşasa da Alman ekonomisi Avrupa'nın en büyük ekonomisi. Burada biz Almanya'yı hep markalarıyla, otomotiv endüstrisiyle, makineyle ya da kimya sektörüyle ya da ilaç sektörüyleki firmalarla tanırız. Ama Alman ekonomisinin gerçek gücü aslında KOBİ'leridir. Ee, ve Alman ve Avrupa Birliği regülasyonlarına baktığınız zaman KOBİ'lerin gelişim ve korunması için de birçok e, regülasyon ortaya koymuşlardır. O yönüyle baktığınız zaman ben e, Türkiye'de de KOBİ'lerin bizim sektörümüzde de e, bir katalizör etkisi yapabileceğini, eğer tekrar etmek pahasına söylüyorum, doğru aşılar yapılırsa, gelişim yani sorunlar doğru teşhis edilirse, doğru tespit edilirse ve doğru bir yol haritası izlenebilirse çok ciddi olarak ülkeye fayda getirebileceğini düşünüyorum. Bir örnekle temellendirmeye çalışalım. Mesela yüz milyon dolar ihracatı olan bir firmayı yüzde on büyüme yüz on milyon dolara çıkarmak çok kolay bir iş değildir. Ama e, firmalarımız, KOBİ düzeyindeki firmalar dört yüz bin doları sekiz yüz bin dolar, bir milyon dolar yapmak buna göre daha görece bir iştir. O yüzden e, Türkiye'de de KOBİ'lerin e, desteklenmesi, e, tekrar etmek pahasına söyleyeyim, doğru aşıların yapılması, problemlerinin doğru teşhis edilip doğru stratejiler izlenmesi e, daha aydınlık yarınlarımız için e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
KOBİ'lerin önemine değindiniz.
Kesinlikle.
Aslında geçen sene zorlanan bir KOBİ aktivitesi vardı.
Evet.
Çünkü sıkılaştırma adımlarının etkisiyle enflasyonla mücadele adımları atıldı ve e, talepte bir soğuma öngörüldü. Bu soğuma da KOBİ'lerin finansmana erişiminden tutun da artık e, talep tarafındaki müşteri talebine kadar birçok konuyu da etkiledi.
Evet.
Peki biraz iki bin yirmi dört yılını sizinle değerlendirelim. Nasıl bir yıl geçirdi KOBİ'ler? Ekonomide nasıl başlıklar ön plana çıktı?
Şöyle tabii çok haklısınız. Özellikle son bir buçuk iki yıldır kur, faiz, enflasyon ve finansmana erişim e, sarmalının en fazla hissedildiği e, dönem oldu.
Ama tabii e, Türkiye'de e, daha çok biz sonuçları konuşmaktan süreçleri çok fazla konuşamıyoruz. Aslında bunlar bir yönüyle sonuç olan şeyler. Dünyaya yine baktığımız zaman e, verimlilik ve rekabetçilikle rekabet edemeyen ülkelerin daha çok kur, faiz, enflasyon oyununu oynadıklarını görürüz. Ne yazık ki biz de bunlardan bir tanesiyiz. Evet, tekrar altını çizeyim. Özellikle kurdaki e, müdahaleler biz ihracat ayağında, özellikle ihracat ayağında hiç olmadığı kadar bizi zorladı. Ama ben yine de daha çok cari problemlerden daha öte yapısal problemlerin konuşmasının daha mantıklı, daha rasyonel olduğunu düşünenlerdenim. Nedir bunlar? Dediğim gibi Türkiye sanayisinin, ihracatının asıl problemi, çalışması gereken asıl e, sorunu rekabetçiliktir. Tabii rekabetçilik bir ekosistem olayıdır. E, bunun içinde verimlilik vardır, bunun içinde dijitalleşme vardır, bunun içinde otomasyon vardır, bunun içinde finansman erişim vardır. Farklı bir ekosistem gerektirir. O yüzden e, ben daha çok yapısal sorunların e, konuşulması taraftarıyım. Mesela işte verimlilik dedik. Türkiye'de e, temel problemlerden bir tanesi, ben gömleğin ilk düğmelerinden bir tanesini sanayi arsaları olduğunu düşünürüm. Niye? Eğer verimli bir üretim yapacaksınız ki verimli bir ihracat için verimli bir üretim yapmanız lazım. Sizin üretim alanlarınızın verimliliğe uygun olması lazım. Ama bugün baktığınız zaman Türkiye'de özellikle KOBİ'leri konuşuyoruz. Çok kıymetli bir program bu yönüyle. KOBİ'lerin birçoğu kiracı. Daha, daha şeyini söyleyeyim, zorunu. KOBİ'lerimizin çoğu verimli alanlarda üretim yapmıyorlar. Deprem ve yangın riskiyle işin açıkçası karşı karşıyalar. Bunun neden böyle? En önemli nedenlerinden bir tanesi Türkiye'de sanayi arsalarının ranta açık olması. Bugün bakıyorsunuz Türkiye'de e, yani İstanbul'un dışına doğru çıkalım. üç yüz elli dört yüz dolar metrekare fiyatları. Almanya'ya bakıyorsunuz. Almanya'da şehirlerde, büyük şehirlerde yirmi otuz euro. Amerika'ya bakıyorsunuz yirmi dolarlarda. Çok ciddi bir e, fiyat farkı var. E, bunun bir tezahürü ne oluyor? İnsanlar, firmalar, üreticiler yıllarca birikimini yaptığı, e, tam da işi öğrendiği zaman da belki tasarıma yatırım yapacak, inovasyona, robotlaşmaya, dijitalleşmeye gidiyor, sanayi yeri alıyor, inşaat yapıyor, bütün varlığını da buraya veriyor. Tabii diğer hususta biraz arz sıkıntısı var. Tabii ki tarım alanları çok kıymetli, hiç tartışmaya gerek yok ama tarıma elverişsiz alanların muhakkak sanayiye uygun fiyatla açılması bu ilk düğmenin doğru iliklenmesine neden olur. Bir rakam vereyim, izleyenler bizi daha iyi anlasın. Bugün Türkiye'de sanayi arsalarının toplam yüz ölçümüne oranı binde üç civarlarında. Bakın Avrupa'nın iki büyük ekonomisine bakalım. Almanya ve Fransa yüzde üç buçuk, yüzde dört buçuk. Yani çok ciddi bir sanayi arsası sıkıntısı var Türkiye'de. Ne yapılabilir? Hani teşhisi yaptık. Bana sorarsınız Anadolu'da bölgesel sanayi kümelenme modeliyle bölgesel sanayi yapılabilir.
Bu da yetmez. Bu da bir ekosistem olayıdır. Buna lojistiği de katmanız lazım. Burada üretilen ürünlerin limanlara, demiryoluyla bağlantısını yaparsınız. Orada insan kaynağını yetiştirecek meslek liseleri olur, üniversiteler olur, bunları yetiştirirsiniz. Ve Türkiye'de bu sanayici, üretici KOBİ'lerimizi verimlilik anlamında daha iyi yere getirirsiniz. Bana sorarsanız diğer hususlardan bir tanesi de e, otomasyon. Türkiye'de ben e, kavramsallaştırıyorum bunu. Türkiye sanayisi ne yazık ki, tabii ki iyi örneklerimiz de var ama endüstri iki buçukta. Hala e, otomasyon noktasında alacağımız çok uzun yol var. Bakın Türkiye nüfusu yaşlanıyor ve hizmet sektörü sanayiden insan kaynağı transfer ediyor. Bugün kime sorarsanız sorun, bakın böyle bir ortamda dahi fabrikaların önüne gidin, işçi aranıyor, personel aranıyor, çalışma arkadaşı aranıyor diye ilanları görürsünüz. Bunun nedeni insanların iş beğenmemesi değildir. Bunun nedeni bir, Türkiye nüfusunun yaşlanmasıdır. İki, özellikle hizmet sektörünün Türkiye'de büyümesi ve sanayiden insan kaynağı transferidir. Ne yapmak lazım bununla ilgili de? Muhakkak otomasyon yatırımlarını hızlandırmak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar kası, kas gücünü sistemden çekmek hem daha hatasız bir üretim hem de daha verimli bir üretim için e, olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Üçüncü olarak dijitalleşmeyi sanırız. Türkiye dijital kasları zayıf bir sanayi toplumu. Veri, verimlilik istiyorsanız muhakkak veri önemlidir. Veri, hatta abartma riskini göze alarak söylüyorum, e, nakit kadar önemli olduğu bir zamanı geçiriyoruz. Ama bizde veri kültürü ve veri çok fazla kullanılmıyor. Bakın e, binlerce KOBİ'miz, üreticimiz, ihracatçımız var. Kaç tanesi E R P programı kullanıyor, kaç tanesi C R M programı kullanıyor? Bunlar soru işareti. Bence kur, faiz, enflasyonun ötesinde bu tip e, kendimizi sanayideki dönüşüm, dijital dönüşüm ve hatta yeşil dönüşüme Türkiye sanayisinin eforunu buralara harcaması gibi gerekiyor. KOBİ'lerin bir diğer problemini söyleyeyim. Ee, izleyen KOBİ'lerimiz bana hak verecektir, özellikle üretici. Ee, biz Türkiye'de bir burjuvaziden bahsedemeyiz. Ee, öz sermaye problemiyle doğar işletmeler. Hı hı. Ve Türkiye'de özellikle uzun vadeli satış vardır. Ve uzun vadeli satışta bütün yük üretici KOBİ'lerin üzerindedir. Almanya'da söyledik, Avrupa Birliği. Orada izleyenlerden af diliyorum ama Late Payment Act diye, yani geç ödeme regülasyonu diye bir regülasyon vardır. Der ki bu regülasyon, üretici KOBİ'nin paranın dönüş hızını üretici KOBİ lehine hızlandırmanız lazım. İşte altmış ya da doksan günü geçemez vadeler. Niye? Para üreticide olacak ki üretici yatırım yapacak. İnsan kaynağını yetiştirecek. Tabii ki üniversite önemlidir ama sanayi de insan kaynağını yetiştirmede çok önemli bir e, görevi, pozisyonu vardır. Tasarım yapacak, inovasyon yapacak, katma değerli ihracat yapacak. Anlatabiliyor muyum? Bunlar için bunlar e, tabii ki parayla olacak iştir. E, felsefede bir akım vardır. Bir, iki türlü sıkıntı vardır. Bir tanesi can sıkıntısı, diğeri geçim sıkıntısıdır. Yani geçim sıkıntısını aşamazsanız hep hayatla mücadele edersiniz, canınız sıkılmaz, yenilik, düşünce buradan çıkmaz. Türkiye'de KOBİ'lerin tabiri caizse canının sıkılması lazım. Geçim sıkıntısından kurtarması lazım kendisini. Yani bu illa finansman enstrümanlarının çok iyi çalışmasıyla ilgili değil, muhakkak bu vade sisteminin de kamu eliyle tekrar regüle edilmesi lazım. Bakın Fas iki bin yirmi beş, Fas kendi gelişmiş bir ekonomi değil, iki bin yirmi beşte bir e, regülasyon yaptı. O da üretici KOBİ'leri desteklemek için maksimum dedi e, vade süresi altmış ya da doksan güne sınırlandırdı. Bizim de muhakkak KOBİ'leri desteklemek için bu vade sorununu da yüksek sesle tartışmamız ve bunu bir e, regüle etmemiz gerekiyor gibi geliyor bana.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında tüm seneyi de uzun uzun tek tek başlıklarda anlattınız bizlere. Fas tarafında böyle bir regülasyonun olduğunu dile getirdiniz. Türkiye Cumhuriyeti tarafına baktığımızda ise son zamanlarda KOSGEB'de Sanayi Bakanlığı tarafından da yeni önlemler alınmaya başlandı. Aslında faaliyette, yani finansmana erişimde bir teşviğe dair e, bir itici güç yapıldı ve iki bin beş yüz liralık bir destek verileceği açıklandı. Mart'ta gerçekten gelecekmiş bu. KOSGEB Başkanı tarafından söylendi. Bunun yanı sıra iki tane teşvik paketi geldi. Peki bu paketleri siz yeterli buluyor musunuz? Bu söylemlerinizi de bakanlık tarafına iletme şansı bulabildiniz mi?
Şöyle, e, tabii e, KOBİ'lere sağlanan e, yeni e, teşviklerin iki tane hususu vardı. Ben Sayın e, Bakan'dan, Sanayi Bakanı Kaçır'dan e, izledim. Birisi Küresel Rekabetçilik Destek Programı, diğeri de Kapasite Geliştirme Programı. Bir kere e, şunu gerçekten söyleyebilmek lazım. Bu iki konuyu e, düşünebilmek, ele alabilmek çok önemli. Niye? Programın başında söyledik, rekabetçilik. Bunu idrak etmek çok değerli. İkincisi ne? Kapasite geliştirme destek programı. Türkiye'de bakın son e, iki yıldır evet ithalat rakamlarımız düşüyor. Ama ithalat rakamlarında yarı mamul, yani ham madde ve yatırım malı mamulü e, ithalatı düşüyor. Yani ne demek bu? Türkiye yatırım malında, yani yatırım yapmakta biraz daha yavaşlayan bir sürece giriyor. Yani, yani yatırım açığı çıkıyor. Türkiye gibi bir ülkenin orta gelir tuzağından çıkabilmesi, sadece gençlerine iş yaratabilmesi için takribi yüzde altı altı buçuk büyümesi gerekiyor. Uzmanlar bunun böyle olduğunu söylüyor. Bu yüzden büyümek önemli. Ee, buradaki yatırımlar da önemli, üreticinin desteği de önemli. Ama şunu söylemek lazım. Evet, bunu idrak etmek güzel. Ben süreçleri ikiye ayırırım. Birincisi idrak, ikincisi inşa. Düşünmek, bunu yapmak sadece yetmez. Bu süreci inşa süreciyle tamamlamak gerekir. Evet, küresel rekabetçilik destek programı çok akıllıca ama bu bir ekosistem olayından bahsettik. Bu sadece teşvikle ele alınabilecek bir mekanizma değil. Bunu o ekosistemin dahilinde ele almak e, ve bunu sürdürülebilir hale getirmek çok önemli. Evet, bir yatırım açığından bahsettik. Bunu sadece ben de söylemiyorum. Avrupa Birliği de bunu kendi içinde Avrupa'nın negatif yönlerini tartışırken söylüyor. Bir yatırım açığından bahsediliyor. Kapasite geliştirme programı çok iyi ama sadece bunu teşvikle yapmak değil, aynı şekilde bu ekosistemi kurmak ve bu ekosistemi de sürdürülebilir halde desteklemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Biraz da ihracatı konuşalım dilerseniz. Peki ihracatta iki yüz altmış iki milyar dolarlık bir e, toplam bir pastadan payda alındı Türkiye genelinde. Peki ev ve mutfak eşyaları sektörü buradan ne kadarlık bir pay aldı? Nasıl bir ihracat gerçekleştirdi? Beklentileri karşılayabildi mi?
Şöyle tabii Türkiye ihracatına baktığınız zaman önce hiyerarşik olarak Türkiye ihracatından başlayalım. Yüzde iki buçuk büyüme, iki yüz altmış iki milyar dolar. E, küreselde bu kadar sorunun yaşandığı bir zamanda e, bu bence önemli bir başarı. Ama bizimle beraber aynı kategoride olan ülkelere baktığınız zaman da hemen hemen aynı büyümeyi görüyoruz. Vietnam'da, Hindistan'da, Meksika'da, Brezilya'da hemen hemen aynı büyümeleri gördüğümüzü söyleyebilirim. Ee, şunu söyleyeceğim. Tabii e, küreselden bahsettik. Özellikle kuzeyimizde ve güneyimizde savaşların olduğu bir zamanda. Ana pazarımız Avrupa'nın kendi içinde gerek ekonomik gerek politik farklı sorunlarını yaşadığı bir dönemdi. Bunun ötesinde Çin e, her ne kadar batıya olan ihracatı azalsa da özellikle bizim çevremizde artan bir hegemonyasını gördük. Orta Doğu'da, işte Orta Asya'da, Afrika'da ihracatını hatta yabancı yatırımcı olarak yaptığı yatırımlarla buradaki yatırımlarını arttırdığını gördük. Böyle bir zamanda e, sürdü. E, gözüken o ki e, iki bin yirmi beşte de bu durum çok, yani tabii e, öyle bir zamandan geçiyoruz ki e, öngörü, yani e, forecast yerine nowcast, yani angörü yapmanız gerekiyor. Bugünkü pencereden söyleyeceğim çünkü şartlar çok çabuk mutasyona uğrabiliyor. Hani evet, İsrail Hamas arasında bir barış süreci başladı ama çok erken bunu yorumlayabilmek için. Evet, Rusya tabii hala belirsizlikler, o bölgedeki belirsizlikler hala devam ediyor.
Belirsizlik hala hakim.
Ama bunun ötesinde e, zor bir zamandı. Gözüken o ki e, bu zorluklar e, farklı şeylerle devam edecek. Artık çok böyle kolay zamanları arayamayacağımız bir dönem olacak. Her şeyin daha inceldiği, daha hassaslaştığı, daha çatallaştığı bir döneme gidiyoruz gibi. Her geçen yıl aslına bakarsanız hani tabii ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtten daha iyi olmasını ümit ediyoruz. Ama baktığımız zaman her geçen gün zorlaştığı, dünyada zorlaştığı bir dönem. Bu işin doğasında var. Niye? Dünyada derin bir dönüşüm yaşanıyor. Hani kuş bakışı baktığınız zaman bu dönüşümü krizsiz, kaossuz geçmesini beklemek büyük bir hayalcilik olur. Bakıyorsunuz küresel ticaret, değil mi? Yani aslında e, globalleşme ya da küreselleşme kavramı ortaya atıldıktan sonra neyi görüyorduk? Malların serbest dolaşımını, serbest ticareti, bunu destekleyen akımın dünyada e, var olduğunu görüyorduk. Ama baktığınız zaman son birkaç yıl içinde yükselen gümrük duvarlarını görüyoruz. Tarife dışı engelleri görüyoruz ve deglobalizasyon dönemini yaşadığımızı görüyoruz. E, şimdi daha çok hangi kavramlar çıkıyor? Artık friendly shoring, dost ülkelerle ticaret, nearshoring, reshoring gibi yeni akımların, yeni kavramların ortaya atıldığı bir dönemi görüyoruz. iki bin yirmi üç küresel ticaretin yüzde bir nokta bir azaldığı bir dönemdi. iki bin yirmi dört bazı öngörülere baktığınız zaman yüzde üç nokta üçlük artış var diyor.
Bu yüzde üç nokta üçlük artış olsa dahi tarihsel performansın hala altında olduğu bir zamanı görüyoruz. O yüzden iki bin yirmi beş yılı ile ilgili ihracatla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, bence çevre ülkelerin, çünkü Türkiye lojistik olarak çok iyi bir yerde konum olarak, yani yaklaşık dört saat mesafede altmış yedi ülkeye, bir buçuk milyar insana, elli trilyon dolar gayri safi milli hasılanın merkezinde olan bir ülke. Tabii sadece size Cenab-ı Hakk'ın e, verdiği nimetlerle bu olmaz. Sizin de lojistik anlamda kendinizi çok iyi geliştirmeniz lazım. Türkiye lojistik anlamında hala önünde, özellikle konteyner taşımacılığı anlamında, demiryolu taşımacılığı anlamında hala önünde uzun bir yol var. Bu yine ekosistemden bahsedeceğim. Bunu kurarsanız önünüzde hala çok iyi fırsatları olduğunu e, görebiliriz.
Evet. Bir cümle alabilir miyim? Son dakikalardayız artık. Peki iki bin yirmi altı yılında bir normalleşme bekliyor musunuz? Bu sene içerisinde beklemediğinizi ben anlıyorum burada.
Ben e, şöyle söylüyorum, gelecek her zaman kaotiktir. Hani beş günden fazla hava tahmini yapılamaz. O yüzden özellikle bu dönemde ben iki bin yirmi beş için de negatif düşünmüyorum.
Evet.
Ama tabii ki ilk altı ayının bu şartlar altında zor geçeceği belli. Ee, işte o yüzden söyledim, öngörü yerine daha angörüyle gidebileceğimiz bir dönem diye.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Burak Bey. Çok sağ olun bu keyifli sohbet için.
Çok sağ olun.
Evet efendim, KOBİ'ler Konuşuyor programında bu haftalık sonuna geldik. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.